Çok kıymetli İl Yönetim Kurulu üyelerimiz, ilçe başkanlarımız, kadın kollarımızın değerli temsilcileri, gençlik kollarımızın değerli üyeleri, basınımızın güzide temsilcileri, değerli Afyonkarahisarlı hemşehrilerim, bu haftaki basın toplantımıza hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Biliyorsunuz bugün 21 Mart, kadim Türk tarihimizin önemli günlerinden biri olan ve bolluğun, bereketin, bahar mevsiminin müjdecisi olan Nevruz Bayramı'nın ilimize, ülkemize ve Türk İslam alemine hayırlar getirmesini diliyorum. Nevruz, tabiatla birlikte mutlu ve huzurlu yarınlara, yeni başlangıçların, ümidi yeşertmenin, kardeşlik ve dayanışmanın bayramıdır. Kendi kültür coğrafyalarında Balkanlardan Kafkaslara, Orta Asya'dan Orta Doğu'ya geniş bir alanda kutlanan Nevruz Bayramı inanç, sevgi ve dayanışma eksenli geleneklerimizin önemli bir rengi, birlik ve beraberliğimizin vazgeçilmez sembolüdür. Nevruz bizler için dün olduğu gibi bugün de huzuru, barışı, adaleti, kardeşliği ve paylaşımı temsil etmektedir. Aziz Türk milletimiz köklü örf ve adetleri ile dün de bugün de rengine ve diline bakmaksızın mazlumların sesi olmaya, aşını muhtaçlarla paylaşmaya, sulh ve selametin tesisi için mücadele etmeye devam etmektedir. Bu duygu ve düşüncelerle Nevruz tüm insanlığa barış ve kardeşlik getirmesini diliyor. Değerli Afyon hemşerilerimizin Nevruz Bayramı'nı kutluyorum. Değerli Afyonkarahisarlılar, kıymetli basın mensupları, bildiğiniz gibi önümüzdeki seçimlerde ülkemizi refaha çıkarmak için var gücümüzle çalışıyoruz. İktidar yolunda emin adımlarla ilerliyoruz. Allah'ın izniyle Afyonkarahisar'da çok kısa zamanda büyüdük, ailemiz genişledi, birbirinden kıymetli milletvekili aday adaylarımız var. Hepimizin derdi vatan, hepimizin derdi memleket. Bu baskıcı, yıldırıcı, adaletsiz yönetim anlayışının son bulması için var gücümüzle çalışacağız. Yanımızda olan, desteğini ve dualarını esirgemeyen herkese bir kez daha sizlerin huzurunda teşekkür ediyorum. Bizim gücümüzden korkanlar basit oyunlarla yolumuzu kesmeye çalışıyorlar. Biz gücümüzü aziz Türk milletinden alırken gücünü iktidardan alan küçük hesaplar peşine düşenler, bakın bize bir örnek vereyim. Afyonkarahisar Belediyesi parasıyla kiraladığımız reklam alanlarına asılacak afişlerimizi hazmedemiyor.
Afişlerde partimizin adının küçük puntolarla yazılmasını istiyor. Biz buna gülüp geçiyoruz geçmesine ama bir yandan da düştükleri aziyete gerçekten acıyoruz. Korkunun ecele faydası yok. Biliyoruz korkuyorsunuz ama biz de geliyoruz gümbür gümbür. AKP zihniyeti ne kadar da küçük hesaplar peşine düşmüş. Ne kadar korku ve panik içinde görüyorsunuz. Reklam afişlerimize bile tahammülleri yok. Az önce dedim ya baskıcı yönetim diye. İşte size en güzel örnek. Parasıyla kiraladığımız reklam alanlarına asacağımız afişe bile karışıyorlar. Hem de hiçbir aykırı durum yokken, hakkı olmamasına rağmen Ali Kıran baş kesen gibi kararlar alıyorlar. Bu da bize gösteriyor ki çok korkuyorlar. Ama bu son çırpınışları, bunlar son ambargoları. Az kaldı Allah'ın izniyle bu ülkeye adaleti, sağduyuyu, hoşgörüyü hakim kılacağız. Geçenlerde gördüm. Sayın Erdoğan, Ticaret Bakanı Mehmet Muş'un imzasını beğenmiyor ve aşağılayıcı bir üslupla bu ne biçim imza ya diyor. İmzayı değiştir diyor. Yani bu konuda söylenecek çok söz var da cümlelerimi seçerek kullanıyorum. Kabinede bakan olan birine böylesine bir üslupla imzanı değiştir diyen biri yönetiyor işte bu ülkeyi. Her şey onun istediği, beğendiği gibi olacak. Başka türlüsü mümkün değil. Ama korkuyorlar dedik ya, bir yandan da hakimiyetlerini garanti altına tutmaya çalışıyorlar. Cumhuriyet, demokrasi, millet iradesi kelimelerinden ve Cumhuriyetimizin kurucusu, banisi Mustafa Kemal Atatürk isminden korkuyorlar. Öyle bir korkuyorlar ki telaffuz dahi edemiyorlar. Milli bayramlarımızı hiçe sayıyorlar. Cuma hutbelerinde bile kasıtlı olarak siyasi mesajlar veriliyor. Halkı özünden koparıp özüne düşman etmeye çalışıyorlar. Şanlı Çanakkale zaferimizin yıl dönümünde yine aynı şeyi yaptılar. Mustafa Kemal Atatürk'ü anmadılar. Neden anmıyorlar biliyor musunuz? Çünkü Ulu Önder'den korkuyorlar. Onun izinden yürüyen bizlerden korkuyorlar. İlkelerinden, inkılaplarından korkuyorlar. 142 yıldır hala yaşanan ve yaşatılan bir lider olmasından korkuyorlar. Diyanet İşleri imamına hutbe gönderiyor. İmam orada yazanı okuyor. Dinimize alet ettikleri şeye bakar mısınız? Ama korkunun ecele faydası yok. Az kaldı. Sizin için çok acı olan bu gerçekle yüzleşeceksiniz. 14 Mayıs günü bir kurtuluş günüdür. Geldiğiniz gibi gideceksiniz. Geldiğiniz gibi gideceksiniz.
Tarım Bakanı'nın yaptığı konuşmayı duymuşsunuzdur değerli basın mensupları, kıymetli Afyonkarahisarlı hemşerilerim. Polyanacılık oynayan, en acı gerçeklerin bile üzerini örtmeye çalışan bu zihniyet, evet sel oldu, insanlar öldü ama toprak da suya kavuştu diyor. Bakın şimdi burada alçaklık, basiretsizlik, yüzsüzlük, utanmazlık ne ararsanız var. Bu ülkenin Tarım Bakanı felaketten bu sonucu çıkartıyor. Tarımın bakanı olmuş bu kişi bilmiyor mu? Felaketin asıl sebebi yağışlar değil, düzensiz ve hatalı yapılaşma, yollar, barajlar, dereler, köprüler, alt geçitler. Bu ülkenin Tarım Bakanı bilmiyor mu böylesine balçıkla kaplanmış şiddetli bir akıntının toprağa karışmayacağını, nasıl bir vicdanla, nasıl bir ruh haliyle bu cümleleri kurabiliyor? 20 vatandaşımız can vermişken, onlarca eve ocağa ateş düşmüşken söylenecek sözler mi bunlar? Ülkemiz peş peşe gelen felaketlerle sarsılmışken toprak suya kavuştu avuntusuyla milletimizin sabrını sınıyorlar. Bu zihniyetteki adamlar depremde 50 binden fazla kişi hayatını kaybetmişken olsun, en azından çürük binalar temizlendi avuntusunu da yaparlar. Yazıklar olsun size. Size de, zihniyetinize de, hala sizi orada tutanlara da yazıklar olsun. Evet, Ramazan ayı geldi. Yine Ramazan pidesinin fiyatını öğrenmiş olduk. Ramazan pidesinin fiyatı dün itibariyle belli oldu. Bu pideyi 10 TL'den satacaklar. Mübarek günde 5 kişilik bir aile evine günlük 50 TL sadece pide masrafı yapacak gibi görünüyor. Kahvaltı edecek olsa peynir fiyatları 150-200 TL. Sucuğu, pastırmayı anlatmıyorum bile. Ülke ekonomisinin geldiği noktayı görüyorsunuz. Biz burada pideyi yapana da kızamayız, satana da kızamayız. Kızmamız gereken kişi işler rayından çıkarken sarayda keyif çatan kişidir. Şeysiz kalan kişidir bu tür şeylere. <clears throat> Boş bakan kişidir. Kızmamız gereken kişi tarımdan anlamayan Tarım Bakanı Kirişçi'dir. Yemeğimize katık yapacağımız pide bile 10 TL bu ülkede. Arkadaşlar, tencerede kaynayacak yemeğin hesabına girmiyoruz bile. Pide fiyatları 10 TL olarak açıklandıktan sonra İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın İmamoğlu hemen bir açıklama yaptı. İstanbul'da halk ekmek büfelerinde pide 5 TL'den satılacak. Demek ki neymiş? İsteyince olabiliyormuş. Demek ki neymiş? Bir belediye başkanı iktidar partisi olmasa bile istediğinde halkın yanında yer alabiliyormuş. Bu ülkede yapılmaz denileni Millet İttifakı belediye başkanları yaptı. Ödenemez denilen borçları ödediler. Her zaman milletin menfaatine kararlar aldılar. Bu işin muhalefeti, iktidarı yok beyler. Bu iş yürek meselesi, kabiliyet meselesi, vicdan meselesidir. Şimdi göreceğiz bakalım Afyonkarahisar'da benzer bir karar alınabilecek mi? Saraydan izinsiz adım atamayan sözde Afyonkarahisarlı yöneticiler vatandaşımız lehine inisiyatif alabilecekler mi? İnşallah alırlar. İnşallah vatandaşlarımızın çıkarları doğrultusunda bir karara vesile oluruz. Tok açın halinden ne anlar? Saray hayatı yaşayan adam mübarek Ramazan ayında evine sıcak pide alacak vatandaşın günlük 10 lirayı hesap etmesinden ne anlar? Ama devran dönecek. Çok az kaldı. 14 Mayıs'ta huzura kavuşacağız. İyiler kazanacak, kötüler kaybedecek. Milletimiz kazanacak. Milletimiz zafere imza atacak. Yeni bir tarih yazılacak Allah'ın izniyle. Bu tarihte Türk tarihi olacak. Dua, ibadet, yardımlaşma ve dayanışma günlerini uhdesinde barındıran, 11 ayın sultanı olan bir Ramazan ayına daha ulaşacak olmanın engin huzurunu ve mutluluğunu yaşamaktayız. Ramazan-ı Şerif insanlığı zulmetten aydınlığa kavuşturan, kutsal kitabımız Kur'an-ı Kerim'in nazil olduğu, sabrın ve şükrün en güzel şekilde öğrenilip tatbik edildiği rahmet ve mağfiret, bereket ayıdır. Bu kutlu zaman dilimi anlam ve önemine layık olarak idrak etmenin, af kapılarını sonuna kadar açan Yüce Rabbimizin sınırsız merhametinden yararlanmak için bulunmaz bir fırsat olduğunu asla unutmamak gerekir. Çünkü şehri Ramazan ayı zamanda nefsani isteklere gem vurulan, nefislerin terbiyeye tabi tutulduğu manevi temizlik ayıdır. Bu müstesna günlerin sevincini, heyecanını ve yardımlaşma ve dayanışma duygularını, cihan şumul mesajlarını çok iyi idrak etmeli ve bu güzellikleri hayatımızda her anında yaşayabilmeliyiz. Özellikle fakir ve yardıma muhtaç insanlarımızı, hasta, yaşlı, yetim, öksüz, kimsesiz kardeşlerimizi, aziz şehitlerimizin emaneti olan şehit ailelerimizi ve kahraman gazilerimizi ihmal etmemeli, kapılarını çalmalı, sofralarına misafir olmalı, onları sofralarımızda misafir etmeliyiz. Güzelliklerle dolu olan bu rahmet ve mağfiret ayında kalplerimizden sevgiyi, sofralarımızdan bereketi, evlerimizden huzur ve saadeti eksik etmemesini ve duygularının hakim olduğu nice güzel günlere kavuşturmasını Yüce Allah'tan niyaz ediyorum. Bu duygu ve düşüncelerle içerisinde Afyonlu hemşerilerimiz, aziz Türk milletimizin ve İslam aleminin, bütün alemi İslam'ın mübarek Ramazan ayını kutluyor. Yüce Rabbimden af ve mağfiretine vesile olmasını diliyorum. Bugünkü basın toplantımızı burada sonlandırırken basın mensuplarımızın sorusu varsa cevaplamak isterim. Buyurasınız efendim.
Sayın Başkanım Zafer Murat Çakır. Başkanım, aday adayı süreci hemen hemen ortaya kondu gibi gözüküyor.
Yarın akşam bitiyor.
Şu anki sayınız 34 sayımız var.
34.
Peki Sayın Başkanım, aday adayların içinden adayın belirlenme süreci nasıl devam edecek?
Bize genel merkezimiz tarafından büyük illerde üye bazlı ön seçim yapılacak. Bizim gibi 6 vekil olan illerde de temayül yöntemiyle, yani teşkilat ve delege yoklamasıyla sandık kurularak aday adaylarımızın isminin geçtiği çizelgeyi vereceğiz delegelerimize ve teşkilatlarımıza. Onlara bir sınır konacak. İşte 1'den 6'ya kadar veya neyse işte en fazla 6 kişi işaretleyeceksiniz diye. 6 kişi işaretleyip sandığa oy kullanacaklar.
Teşekkür ederim.
Tarih belli.
Bu yarın akşamdan itibaren başlıyor süreç. Muhtemelen Genel İdare Kurulumuz konuyla ilgili bize bir gün verecek. Hafta sonuna denk gelir diye düşünüyorum. Mutlaka biz de temayül oluruz.
Başkanım, bir de partilerin bu dönem içinde kendi iç işlerle uğraşmaktan, adaylarla uğraşmaktan Millet İttifakı'nı bir arada göremiyoruz şu anda. Önünüzde program var mı ittifakın bir araya gelmesiyle ilgili Afyon'da?
Bir kere özellikle bizim partimizde yoğun bir tempo çalışma süreci var. İnanın biz belki de yani gece 12'ye 1'e kadar teşkilatlar olarak hep ayaktayız. Rutin yapmamız gereken işleri, eksikleri tamamlıyoruz. Sandık kurullarındaki eğitim çalışmalarımız devam ediyor. Bu süreçte bir araya gelemiyoruz ama herkes iç işlerini bitirip sandıklara hazır hale geldikten sonra mutlaka Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde Beraber oy isteyeceğimiz, beraber oy toplayacağımız partilerle bir araya geliriz. Ama biliyorsunuz ki milletvekilliği seçiminde bütün partiler kendi aday listeleriyle seçime gittiği için biz şu anda milletvekilliği seçimiyle ilgili kendi partimizin rutin yapılması gereken işleri yapıyoruz.
Teşekkür ederim başkanım.
Ben teşekkür ederim. Var mı başka sorusu olan? Biz teşekkür ederiz. Şimdi sanırım saat 2'de.